Sizlerle birlikte Yamato'muzla online maç yapacağız. Bu Yamato'yu 14.000 altına sonunda aldım. Hayırlı olsun, bir alırım. Bu gemi arkadaşlar hasarı, top hasarları çok yüksek. Size hemen gemimi göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi gemimin kendisi komple max'tır. Topları filan her şeyi. Hidro uçak da max. Bütün her şey max arkadaşlar. Ben bu gemiyi 14.000 altına aldım. Toplam maxlama 40 milyon dolar gidiyor. Haberiniz olsun. Yamato almak isteyenler bunu düşünebilirler. Bir de size önemli bir şey söyleyeceğim. Bu geminin ismi buradan bakıldığında Un Yamato diye okunuyor ama bu LJN Yamato diye. Gerçek ismi öyleymiş. Ben bunu Un Yamato diye görüyordum. Bir yakından bakayım dedim. LJN diyemiş ismi. Hemen arkadaşlar bir online maçımıza girelim. Geminin top hasarları çok güzel. Ben gayet gemiden memnunum. Bazen online maçla ilk önce sizi batırabiliyorlar karşı rakipler. Buna biraz alışmak lazım. Ama dikkatli oynadığın zaman topları çok büyük hasar veriyor. Zaten şimdi göreceksiniz. Ben dün bir video attım. Fon müzik koymuştum arkasına. O videom dün akşam telif yediği için yayından kaldırdım. Yeniden bu videoyu çekiyorum. Haberiniz olsun. Bakın şurada bir General Ford var. Ne yapıyoruz? Hemen karanlık suyu gönderiyoruz. Gördüğünüz gibi aynı bunun kullanması, topların kullanması normal bomba atar kullanı gibi. Bu ok işaretini gemi üzerine tutuyorsunuz. Sıktığınız zaman zaten top mermileri kendisi gidiyor. Ford'a ben hasar verdim. Başka biri kill çaldı. Acaba kim çaldı? Ohiho var. Bir dakika. Bunu vurabilir miyim? Vuramam. Hızlı gidiyor. Zaten 3 denizaltı varmış karşı tarafta. Bir tane de Vellaguf var. Oradaki ne? Vellaguf'u vurabilir miyim? Şöyle. Arkadaşlar bak şimdi vurabilirim bir dakika.
Bir de arkadaşlar bunların toplarını kullanmak için gemi hızlıysa biraz şöyle geminin ön tarafını doğru nişan alın. Zaten sıktığınız mermiler gidiyor direkt gemiye. Ve Guf canı da az kaldı. Bana şu an füzeler geliyor. 3 denizaltı kaldı ya. Şu Vellaguf'u alabilsem güzel olacak. Hiç kill alamadım. Aha geldi buraya. Görüşürüz. Öyle çıkarsan yersin top mermilerini. Biri daha çıkmış. Girdi suya. Mecbur oksijen almaya çıkacaksınız. Bu arada hasarımız 358.000.
AA division, destroy the missile. Activate passive jamming. Launch jam. Sir, a group of inbound aerial targets detected.
Kaya çarptık. Sarı abimin geri vitesi.
Hull crew is ready for repair.
Biraz gemi ağır hareket ediyor arkadaşlar. Yamato almak isteyenler buna alışması lazım. Şu anlık altın biriktirdim gemi. Missouri. Füze bataryası var onun. Yani hem füze kullanıp hem de toplarıyla savaşabilirsiniz.
Sir, a group of inbound aerial targets detected.
Şu gemiyi şuradan bir çıkaramadım ya. Denizaltı tarafı sudan çıkmıyor ki. Biri çıktı.
Hull crew is ready for repair. Artillery standing by.
Oksijen almaya çıktı dışarıya. Güzel.
Stop engine.
Şu an iki tanesi de önümde. Buna torpido yolluyorlar.
Missile launch detected. Headed our way.
Füze atıyor. Füze bana geliyor, bana geliyor. Evet, bir denizaltı kaldı. Onu da bizim denizaltıcı alır herhalde ya.
Hadi abi alın şu denizaltıyı bir.
Missile launch detected. Headed our way. Bearing 340.
Hala bana füze atıyor ya.
Launch chaff.
Sonunda aldılar yani. Şimdi arkadaşlar bir online maç daha yapacağız. Hemen savaş diyelim. Bazı oyuncular hala bilmiyorlar. Bazı arkadaşlar yani. Bu online maça nasıl girebiliriz diyorlar. Online maça savaşa tıklayarak da girebilirsiniz. Savaşın yanındaki olan ok işaretini basıp hızlı maça basarak da online maça girebilirsiniz. Bilginiz olsun. Kayıp şehri geldi harita olarak. Ben bunu şöyle bir taktik yapıyorum. Karşı rakipler o binaların arkasını saklanıyorlar. Ben direkt binaları topla indiriyorum. Sonra Yamato'nun kendi ana topuyla vuruyorum. Direkt karşıma oldukları gibi direkt hemen rakip ölüyor. Zaten şimdi görürsünüz eğer denk gelirsem.
General quarters. All hands man your battle stations. Artillery, stand by.
Mesela şu binayı yıkalım, önümüz bir açılsın bir.
Locate and track enemy targets. Sir, a group of inbound aerial targets detected.
Uçağımızı kaldıralım bir. Baryak var. Şu binayı yıkabilirsem.
Stand by.
Çıkacak mı karşıma?
Target on bearing 325, distance 5 kilometers, moving at 18 knots.
Çok güzel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar anında baryak suya düştü. Anında görüntü yapıyoruz arkadaşlar, anında. Senin ne işin var burada abi? Sen de kaybol bakayım oradan bir. Bakın burada bir gemi var. Hemen şu binayı yıkalım. Yıktık. Ne varmış karşımızda? Şunu yıkmam lazım. Abicim selamünaleyküm. Yamato'ya karşı Yamato.
We have damage above waterline. We have damage above waterline. We have damage above waterline.
Yamato'ya karşı Yamato böyle kullanılır.
Noise at 200, moving quickly, bearing stable.
Ne haber? Kaldı iki denizaltı arkadaşlar.
Yamato'yu Yamato'yla aldım. Kullanmasını bilmek önemli. Taktik önemli. Taktiksel davranıyoruz biz hep. Şu binayı yıkarsam önüme çıkar. Su üstünde mi? Geçmiş olsun. Su üstünde. Suya girdi sonunda. Yoksa o da gidiyordu Tahtalıköy'e. Zaten onu almışız. Bu kalmış bir. Şu an benim hemen altımda. Hasarımız kaç bakalım bir. Hasarımız şu an 500.000. Gayet güzel. Bu Yamato'nun toplarını kullanmak bildiğimiz bomba atar kullanmak gibi. Yani o kadar bir basit yani. Yamato alma düşünenler bunu endişe etmesinler yani. Hızlı gemileri tutturmak için geminin biraz 5-10 santim ilerisini hedef alsınlar. Zaten sıktığınız top mermileri rüzgarda eğim aldığı için direkt gemiyi vurur yani. Çoğu kısmı vurur. Şu denizaltıyı alsalar da uçağımıza geçelim bir de. Uçaktan bir şey yapabilir miyiz bakayım. Buna can doldurabilir miyiz gemimizden? Yok, can dolduramıyoruz.
Inbound torpedo detected. Moving quickly. Bearing 325.
Nereye çıktı o?
Artillery standing by.
Bakalım gemi vuracak mı?
Half astern. Battle stations on action. Deck gun stand by.
Vurmadı.
Maintain a heading at 093.
Şu binaları bir yıkalım buradan ya. Binalar bize engel yapmasın.
Missile launch detected. Headed our way. Bearing 340.
Şu an bana doğru geliyor Dimitri. Gel gel. Mezarını kendin kazıyorsun.
Suyun altından çıksa güzel olacaktı. Hala suyun altında. Aha çıktı. Vallahi çıktı. Yedi, çok güzel. Şunları da bir ver. Sana zahmet. Çok güzel yedi. Şu an bu suyun altından can basacak. Yapacağı şey belli. Yapacağı şey belli arkadaşlar. Kendine bu can basacak suyun altında. Bir daha çık suyun üstüne, hemen seni gömeyim karanlık sulara.
Rocket launcher. Destroy the torpedo.
Kayıp şehirde seni de kaybedeyim.
Hull crew is ready for repair.
Baksanıza haberi torpido yolluyor.
Rocket launcher. Destroy
Yani bir çık bir suyun üstüne ya. Bir çık.
Inbound torpedo detected. Moving quickly. Bearing 325.
Denizaltı bana kafaya taktı arkadaşlar. Peşimi bırakmıyor.
We have damage above waterline.
3 tane kill almışım. Çıktın.
Hull crew is ready for repair.
Bundan kurtulamazsın ama. Bundan kurtulamazsın.
340. Sir, target on bearing 325. Distance 5 kilometers. Moving at 18 knots.
Bundan kurtulamazsın, ben sana dedim.
We have damage above waterline.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. 4 killimizde 838 binde hasarımızda 10 numara bir Yamato videosu çektik. Yamato'yla Yamato kestik. 10 numara bir video oldu arkadaşlar. Like'larınızı bekliyorum. Bu videomuz da böyle oldu arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Videomu eğer beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi akşamlar dilerim.